Çetin İnşaat farkıyla arkadaşlar. İşlerimizi takip ediyoruz. İşlerimizi kepçe zamanında kepçemizi çağırıyoruz. Her şekilde e, sağlamlık, güven, doğruluk neredeyse biz oradayız abi. Çetin İnşaat her zaman yaptığı işin arkasındadır. Asla emek teşekkürle ödenmiyor arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman yaptığımız işin arkasındayız. Duvarlarımızın arkasını dolduruyoruz. Bir taraftan duvar yapıyoruz. Gördüğünüz gibi. Çalışmalarımız hızla sürüyor arkadaşlar. Takipte kalın. Yeni yeni videolar paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sizler bizlere destek verdiğiniz sürece biz de adım adım yavaş yavaş yürümeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sağlamlık, güven ve işçilikte kalite isteyen herkes arayabilir arkadaşlar. Bizzat iş takiplerinde kendim yapıyorum. Ekiplerimiz vardır. Bahçe duvarı, istinat duvarı, bina duvarı, villa duvarı, ee, kaplama, her türlü işlerinizi itinayla yapar. Sorunsuz bir şekilde kontrol eder, teslim ederiz arkadaşlar. Bas abi orayı biraz daha. Bas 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 ha. Bas, korkma duvar patlamaz. Bas. Ha. Arkadaşlar takipte kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.